Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte K P S S tarih denemesi çözeceğiz. Hemen ilk sorumuza, denememize başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi Bumin Kağan tarafından kurulmuş ve beş yüz elli iki altı yüz elli dokuz yıllar arasında hüküm sürmüş olan birinci Göktürk Devleti'nin özellikleri arasında yer almaz sorusunu yöneltmiş. Bakalım. Türk adını devlet adı olarak ilk kez kullanma, Kürşat ayaklanması sonucunda kurulma, Aşina kabilesi tarafından kurulma, en parlak dönemini Mukan Kağan döneminde yaşama, Orta Asya'dan Bizans'a ilk resmi heyeti yollama demiş. Arkadaşlar, burada bilmemiz gereken bir bilgi var. Kürşat ayaklanması birinci Göktürk Devleti değil, ikinci Göktürk Devleti arkadaşlar e, olacaktır burada cevabımız. Kürşat ayaklanması sonucunda ikinci Göktürk Devleti Kutluk yani İlteriş Kağan tarafından kurulacaktır. Burada cevabımız B şıkkı oldu. birinci Göktürk Devleti Bumin Kağan tarafından kurulduğunu unutmayalım. Türk adını devlet adı olarak ilk kez kullanan birinci Göktürk Devleti'dir. Aşina kabilesi tarafından kurulduğunu unutmayalım. Ve en parlak döneminin Mukan Kağan döneminde yaşadığını unutmayalım. Ayrıca Orta Asya'dan Bizans'a ilk resmi heyeti de yollayan birinci Göktürk Devleti'dir. ikiye geldik. on birinci yüzyılda Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılan nitelik ve içerik olarak ansiklopedik sözlük olan ve dönemin halifesi El-Muktedi Billah'a sunulan eser aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar bu eserimizin adı nedir? Divan-ı Lügati Türk adlı eserdir. Kaşgarlı Mahmut'un yazdığı bu eser. Bu eserin El-Muktedi Billah'a sunulduğunu lütfen unutmayalım arkadaşlar. Ve bu eserde Türkçe ile Arapça e, karşılaştırılıyor arkadaşlar ve ilk Türk Dünyası haritası da yer alıyor Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eserde. Atebetul Hakaik kime aitti? Edip Ahmet Yükneki'ye aittir. Divan-ı Hikmet Ahmet Yesevi, Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacib'e aittir. Tamgaç Buğra Han'a sunulmuştur. Bunu unutmayınız. Şeyhname arkadaşlar Firdevsi'ye aittir. Bu eserde Gazneli Mahmut'a sunulmuştur. üçe geldik. Anadolu Selçuklu döneminde ve Osmanlı'nın ilk dönemlerinde Anadolu'nun kandilleri olarak nitelenen isimler arasında yer alan ve Makalat adlı eseri de bulunan kişi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar Makalat adlı eser kime aitti? Hacı Bektaşi Veli'ye aittir. Burada cevabımız E şıkkı oldu. Yunus Emre'ye ait eser neydi? Risale-i Nusiye. Mevlana'ya ait eserler neydi? Mesnevi, Mektubat, e, Mecalisi Seba, Fihi Mafih, Divan-ı Kebir gibi eserleri vardı Mevlana'nın da. Muhittin Arabi ise Şeyhül Ekber olarak bilinir arkadaşlar. E, Vahdeti vücut anlayışını benimseyen kimmiş? Muhittin Arabi arkadaşlar. Ahi Evran ise Anadolu'da ahilik teşkilatını getiren kişidir. Dörde geldik.
Osmanlı Devleti'nin Anadolu Türk Siyasi Birliği doğrultusunda ilk adımı atması, donanma sahibi olması ve Rumeli'ye geçişinin kolaylaşması aşağıdaki beyliklerden hangisinin Osmanlı'ya katılmasıyla gerçekleşmiştir diyor. Arkadaşlar hangi beylikti? Karesioğulları Beyliği'ydi. Karesioğulları Beyliği ikinci dönem Türk beylikleri arasında yer alıyor. Çanakkale, Biga, Balıkesir çevresinde hüküm sürüyor. Orhan Bey zamanında biliyorsunuz ki Osmanlı sınırlarına dahil edilmiş oluyor. E, bu beyliğin Osmanlı'ya katılmasıyla birlikte Anadolu Türk Siyasi Birliği doğrultusunda ilk adım atılmış oluyor. Osmanlı donanma sahibi olmuş oluyor. Rumeli, e, Osmanlı'nın Rumeli'ye e, geçişi kolaylaşmış oluyor. Buradaki önemli komutanlar var arkadaşlar, onları bilmemiz lazım. Kimlerdir? Hacı Bey, Evrenos Gazi, Ece Halil gibi komutanlar Osmanlı hizmetine girmiş oluyor. Germiyanoğulları Kütahya çevresinde, Hamitoğulları Isparta, Saruhanoğulları Manisa, Candaroğulları ise arkadaşlar Kastamonu yöresinde varlık göstermiştir. Beşe geldik. Osmanlı Devleti'nde yaşayan, Müslüman olmayan toplulukların din ya da mezhep esasına göre örgütlenip yönetilmesi biçimine millet sistemi denir. Hangisi millet sisteminin sebep olduğu gelişmelerden biridir demiş. Bakalım, Osmanlı toplumunun kaynaşması, toplumda din veya mezhep değiştirmenin yasaklanması, Katolik Kilisesi'nin kendi içinde düzenleme yapma gereği duyması, müsaade sisteminin uygulanması, toplumu oluşturan grupların benliklerini koruması demiş. Arkadaşlar, Osmanlı'da yaşayan Müslüman olmayan toplulukların din ya da mezhep esasına göre örgütlenip yönetilmesi toplumu oluşturan grupların benliklerini korumasına sebep olmuştur. Osmanlı'da toplumda din veya mezhep değiştirmenin yasaklanması söz konusu değildir arkadaşlar. Katolik Kilisesi'nin kendi içinde düzenleme yapma gereği duyması Osmanlı ülkesindeki Müslüman olmayan toplulukları ilgilendiren bir durum değildir. Ee, bakıldığı zaman müsaade arkadaşlar sisteminin uygulanması merkezi otoriteyi güçlendirici bir özellik taşıyor biliyorsunuz ki. Ee, ve son olarak da arkadaşlar millet sistemi Osmanlı'da tek vatandaşlık anlayışının diğer bir ifadeyle toplumun kaynaşmasını engellemiştir. Burada cevabımız E şıkkı olmuş oldu. altıya geldik. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı medreseleriyle ilgili doğru bir bilgi değildir diye sormuş. Medreseler ikinci Mahmut döneminde kapatılmıştır. Bilgisi yanlış. Medreseler biliyorsunuz ki üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte çıkarılan Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmış. on bir Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte çıkarılan bir yönetmelikle de kapatılmıştır. Burada cevabımız A şıkkı oldu direkt. İlk Osmanlı Medresesi İznik'te açılmıştır. Arkadaşlar Orhan Bey zamanında. Medrese öğrencilerine verilen isimler arasında Suhte, Softa yer almıştır. Medrese hocalarına müderris, yardımcılarına da muit denilmiştir. Semaniye medreseleri ikinci Mehmet döneminde açılmıştır. Bu bilgiler de doğrudur. Burada cevabımız A şıkkı oldu.
yediye geldik. Osmanlı sanatına Buhurizade Mustafa Efendi, diğer adı Itri tarafından kazandırılan Nevekar ve üçüncü Selim tarafından kazandırılan Suzi Dilara aşağıdaki alanlardan hangisiyle ilgilidir demiş arkadaşlar. Hangisiyle ilgiliydi? Müzik alanıyla ilgiliydi bunlar. E, Itri'nin Nevekar arkadaşlar. üçüncü Selim'in de Suzi Dilara e, makamını unutmayalım. sekize geldik. on yedinci yüzyıl ıslahatlarının özelliklerinden biri değildir demiş. Aşağıdakilerden hangisi on yedinci yüzyılın ıslahatlarından biri değildir demiş. Kişilere bağlı kalmıştır. Doğru. Halkın te-, e, halkın talepleri doğrultusunda yapılan yenilikler değildir. Doğru. Batı'nın üstünlüğü kabul edilmiştir. Yanlış. Batı'nın üstünlüğü on sekizinci yüzyılda kabul edilecektir. Burada cevabımız C şıkkı oldu. Yaşanan sorunlara geçici çözümler getirilmiştir. E, sorunların nedenleri yeterince araştırılmamıştır. Bu bilgimiz de doğru. dokuza geldik. bin altı yüz, e, bin yedi yüz otuz altı bin yedi yüz otuz dokuz Osmanlı-Rusya ve Avusturya savaşları sonucunda Fransa'nın arabuluculuğu sonucunda Osmanlı Devleti bu iki devletle Belgrad Antlaşması'nı imzalamıştır. Hangisi Belgrad Antlaşması'nın özelliklerinden biri değildir demiş. Anlaşma öncesinde Osmanlı donanması Rusya tarafından Çeşme'de yakılmıştır. Bilgisi arkadaşlar yanlıştır. E, Osmanlı donanmasının Rusya tarafından Çeşme'de yakılması bin yedi yüz yetmiştedir. Yani Belgrad Antlaşması'ndan sonraki süreçtedir. Buraya yazıyorum bin yedi yüz yetmiş. Cevabımız A şıkkı oldu. Osmanlı'nın batıda imzaladığı son kazançlı anlaşmadır Belgrad. Avusturya Pasarofça Antlaşması'yla yel, e, kazandığı yerleri Osmanlı'ya iade etmiştir. Karadeniz, Karadeniz'in Türk Gölü olduğunu belirten en son anlaşmadır. Bakın B ve e, D şıkları önemlidir. Azak Kalesi yıkıl, yıkılmak şartıyla Rusya'ya bırakılıyor. Arkadaşlar burada cevabımız A şıkkı oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Aşağıdaki padişah gelişme eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır demiş. üçüncü Ahmet ilk Türk matbaasının kurulması doğru. üçüncü Mustafa Mühendishane-i Berri Hümayun'un açılması yanlış arkadaşlar. E, Mühendishane-i Berri Hümayun kim dönemindeydi? üçüncü Selim döneminde açılmıştır. Burada cevabımız B şıkkı oldu. birinci Mahmut döneminde hendese, hendesehane açılıyor. Doğru. üçüncü Selim döneminde Nizam Cedid ordusu kuruluyor. Doğru. birinci Abdülhamit döneminde Esam senetleri uygulanmaya konuluyor. Bu da doğrudur. Cevabımız B şıkkı oldu. on bire geldik. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde on dokuzuncu yüzyılda açılan eğitim kurumlarından biri değildir demiş. Bakalım. Darülfünun, Darülmuallimin, Darülmuallimat, Darülbedai, Darüşşafaka'yı vermiş.
Arkadaşlar Darülfünun Osmanlı'nın ilk üniversitesidir. Sultan Abdülaziz döneminde açılmıştır. Darülmuallimin Sultan Abdülmecit döneminde açılan erkek öğretmen okuludur. Darülmuallimat Sultan Abdülaziz döneminde açılan kız öğretmen okuludur. Darüşşafaka nedir? Bu da öksüz ve yetim kalan Müslüman çocukların eğitimi için Sultan Abdülaziz döneminde açılan bir eğitim kurumudur. Ancak Darülbedai bin dokuz yüz on dörtte Sultan Mehmet Reşat döneminde açılan konservatuvardır. Batı tiyatrosu e, anlayışıyla pek çok eserin sergilendiği kurum daha sonra biliyorsunuz ki İstanbul Şehir Tiyatrosu adını alacaktır. Burada cevabımız değişik oldu. on ikiye geldik. Osmanlı Devleti'nin Balkan Savaşları sonucunda kaybettiği yerler arasında hangisi bulunmaz? Ege Adaları, Arnavutluk, Batı Trakya, Mora, Makedonya'yı vermiş. Arkadaşlar Balkan Savaşları bin dokuz yüz on iki on üç yılları arasını kapsar. Osmanlı bu savaşlarda Ege Adalarını, Gökçeada, İmroz ve Bozcaada hariç kaybediyor. Arnavutluğu, Batı Trakya'yı ve Makedonya'yı kaybetmiştir. Ancak Mora bin sekiz yüz yirmi dokuz Edirne Antlaşması'yla Osmanlı'nın elinden çıkmıştır. Cevabımız burada D şıkkı oldu. on üçe geldik. Osmanlı Devleti'nde on üç Nisan bin dokuz yüz dokuzda otuz bir Mart olayı yaşanmıştır. otuz bir Mart olayı aşağıdakilerden hangisine tepki olarak ortaya çıkmıştır diyor. otuz bir Mart olayı arkadaşlar Meşrutiyet'in ikinci kez ilanına ne yapmıştır? Tepki olarak ortaya çıkmıştır. Cevabımız burada C şıkkı oldu. Trablusgarp'ın kaybedilmesi bin dokuz yüz on iki Uşak Antlaşması'yla, Sopalı seçimler bin dokuz yüz on iki yılında arkadaşlar İttihatçıların baskısına gerçekleştiği için bu ismi alıyor. Babıali baskını bin dokuz yüz on üç yılında Kamil Paşa hükümeti devriliyor. Yerine Mahmut Şevket Paşa hükümeti kuruluyor. Reval görüşmeleri bin dokuz yüz sekiz tarihinde arkadaşlar. on dörde geldik. Amasya Genelgesi'nin askeri ve mali örgütlerin hiçbir biçimde dağıtılmaması, komutanlıkların baş, e, komutanlıkların başkalarına bırakılmaması, silah ve cephanenin elden çıkarılmaması, vatanın herhangi bir yerinde yeniden başlayacak bir düşman işgali, bütün orduyu ilgilendiğinden vatanın hep birlikte savunulması maddesi doğrultusunda yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Bakalım. İtilaf devletlerine cephe alındığı doğru. Askeri ve sivil örgütlerin birlikte hareket etmesi gerektiği doğru. Temsilciler Kurulu'nun hükümet gibi hareket ettiği arkadaşlar. Burada zaten daha Amasya Genelgesi'ni veriyor. Bakın Amasya Genelgesi yayımlandığında henüz Temsilciler Kurulu oluşturulmamıştı bile. O yüzden bunu alamadık. Cevabımız da bir ve iki oldu.
Bir diğer sorumuza geldik. Aşağıdaki basın yayın organlarından hangisi milli mücadelenin karşısında yer almıştır diyor. Milli mücadelenin karşısında yer alan, bakıyoruz, İrade-i Milliye değil, Hakimiyeti Milliye değil, Anadolu Ajansı değil, Albayrak değil. Nedir? Türkçe İstanbul'dur. Türkçe İstanbul milli mücadele karşıtı bir basın yayın organıdır. Başka neler vardı? Alemdar, Peyam Sabah, Türkçe İstanbul var arkadaşlar. E, A Y D'de Ümit, İrşat, Yeni Dünya, e, başka ne vardı? Zincirbent, Ferda, arkadaşlar, Köylü, Tan, Zafer, bu gibi yayın organları e, milli mücadele karşıtı yayın organlarıydı. on altıya geldik. Milli mücadelenin başlangıcında bazı bölgeleri işgal etmekle birlikte daha sonra müttefikleriyle anlaşmazlığa düşen ve Sakarya Meydan Muharebesi sonucunda Türkiye Büyük Millet Meclisi ile bir anlaşma yaparak Anadolu'dan geri çekilen, geri çekilirken de bazı askeri ve araç ve gereçlerini Türk ordusuna bırakan devlet aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bu devletimiz kimdir arkadaşlar? Fransa'dır. Ee, Fransa Sakarya Meydan Savaşı sonucunda Türkiye Büyük Millet Meclisi ile bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Ankara Anlaşması'nı imzalıyor. E, bu anlaşmayı Türkiye Büyük Millet Meclisi adına Yusuf Kemal Tengirşenk, Fransa adına Franklin Bouillon imzalamıştır. E, ve Fransa Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk itilaf devletidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi tanıyan ilk itilaf devleti arkadaşlar Fransa, bu yönüyle unutmayınız. on yediye geldik. İstiklal Marşı on iki Mart bin dokuz yüz yirmi birde kabul edilmiştir. Hangisi İstiklal Marşı ile ilgili doğru bir bilgi değildir demiş. Kahraman Türk ordusuna ithafen yazılma doğru. İlk kez seksen iki Anayasası'nda yer alma doğru. Birinci İnönü Savaşı sonucunda kabul edilme doğru. Yayınlandığı ilk dergi Sebilür Reşat olma doğru. İlk kez Osman Zeki Üngör tarafından bestelenme yanlış. İlk kez arkadaşlar kim tarafından beslen-, besleniliyordu? Ali Rıfat Çağatay arkadaşlar tarafından besteleniyordu. Son bestesi ise Osman Zeki Üngör'e aittir. Burada cevabımız E şıkkı oldu. Ve, e, dönemin Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Tanrıöver arkadaşlar, biliyorsunuz ki yarışmayı düzenleyen kurum Milli Eğitim Bakanı'dır. E, ve, e, Hamdullah Suphi Tanrıöver arkadaşlar dönemin Milli Eğitim Bakanı'dır bildiğiniz üzere. Bir diğer sorumuza geldik. Lozan Antlaşması'na göre Osmanlı de-, Osmanlı devlet borçlarını Osmanlı İmparatorluğu'ndan ayrılan devletler arasında bölüştürmek ve yıllık ödeme tutarlarını belirleyerek ilgili devletlere bildirmek için Düyun Umumiye İdaresi görevlendirilmiştir. Türkiye, Osmanlı'dan üzerine düşen borçları aşağıdaki para birimlerinden hangilerine göre ödemeyi kabul etmiştir diyor. Arkadaşlar neydi? Lira ve frank arkadaşlar. Lira ve frank üzerinden ne yap-, ne yaptık? Ee, borçlarımızı ödedik Fransa'ya. Bu borçların son taksidi bin dokuz yüz elli dört senesinde bitti. Hangi parti? Demokrat Parti döneminde arkadaşlar. on dokuza geldik.
Aşağıdakilerden hangisi beş Aralık bin dokuz yüz otuz dörtte bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda yapılan değişikliklerden biridir demiş. Kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi arkadaşlar direkt olarak cevabımız oldu. A şıkkı. Atatürk ilkelerinin anayasaya, anayasaya alınması bin dokuz yüz otuz yedi. Milletvekili ve Cumhurbaşkanı yemin metninin değiştirilmesi arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi sekiz. Devletin dini İslam'dır hükmünün anayasadan çıkarılması bin dokuz yüz yirmi sekiz. Şer'i hükümlerin yerine getirilmesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ye, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ait aittir hükmünün anayasadan çıkarılması bin dokuz yüz yirmi sekizdir. Burada cevabımız A şıkkı oldu. bin dokuz yüz otuz dört senesinde gerçekleşiyor. yirmiye geldik. bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Krizi sonucunda Atatürk, Fethi Bey'den yeni bir siyasi parti kurulmasını istemiştir. Atatürk'ün isteğiyle on iki Ağustos bin dokuz yüz otuzda kurulan bu parti hangisidir demiş. Arkadaşlar bu partimiz neydi? Serbest Cumhuriyet Fırkası'dır. Burada cevabımız B şıkkı oldu. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası bin dokuz yüz yirmi dörtte, Demokrat Parti bin dokuz yüz kırk altıda, Milli Kalkınma Partisi bin dokuz yüz kırk beşte, Millet Partisi bin dokuz yüz kırk sekizde kuruluyor. yirmi bire geldik. Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet döneminde yapılan inkılapları korumak ve onların sürekliliğini sağlama amacına yönelik değildir demiş. Takrir-i Sükun Kanunu'nun çıkarılması. Biliyorsunuz ki Şeyh Said arkadaşlar isyanı sonucu çıkarılıyor. İstiklal mahkemeleri kuruluyor. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapatılıyor. Bası, e, bazı basın yayın organları kapatılmış oluyor. Tek, dere-, e, tek dereceli seçim sistemine geçilmesi yoktur arkadaşlar. Tek dereceli seçim sistemine bin dokuz yüz kırk altı tarihinde geçiliyor. Bu durumla bir bağlantısı yoktur. yirmi ikiye geldik. Aşağıdakilerden hangisi Lozan Konferansı'na ara verildiğinde on yedi Şubat dört Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihleri arasında Kazım Karabekir Başkanlığı'nda İzmir'de toplanan birinci Türkiye İktisat Kongresi kararlarından biri değildir demiş. Ziraat Bankası'nın kurulması yok. Ziraat Bankası bin sekiz yüz seksen sekiz ikinci Abdülhamit zamanında kuruluyor biliyorsunuz arkadaşlar. Cevabımız direkt olarak A şıkkı oldu. Yeni üretim üretimi teşvik edilmesi, aşar vergisinin kaldırılması, kabotaj hakkımızın kullanılması, işçi haklarının iyileştirilmesi vardır. Birinci Türkiye İktisat Kongresi'nde. yirmi üçe geldik. Atatürk'ün büyük devletler kuran atalarımız büyük ve kapsamlı uygarlıklara sahip olmuşlardır. Bunu incelemek, Türklüğe ve dünyaya bildirmek bizler için bir borçtur. Sözü ilkelerinden hangisiyle doğrudan ilgilidir demiş. Arkadaşlar doğrudan milliyetçilikle alakalıdır. E, milliyetçilik ilkesinin özelliklerinden biri de kendine özgü değerlere sahip çıkması, dil, tarih arkadaşlar gibi alanlarda milli unsurları benimsemesidir. Dolayısıyla Atatürk'ün bu sözü büyük devletler kuran atalarımız büyük ve kapsamlı uygarlıklara sahip olmuşlardır. Bunu incelemek, Türklüğe ve dünyaya bildirmek bizler için bir borçtur. Direkt olarak milliyetçilikle alakalıdır. yirmi dörde geldik. Aşağıdaki, e, yukarıdakilerden hangileri bin dokuz yüz otuz yılında Türkiye ile Yunanistan'ın yakınlaşmasında etkili olmuştur diyor.
İtalya'nın yayılmacı politikası etkilidir. Bulgaristan'ın Balkanlarda revizyonist, yayılmacı demektir. Bir politika izlemesi doğru. Türkiye Cumhuriyeti'nin Milletler Cemiyeti'ne girmesi yoktur. Arkadaşlar bin dokuz yüz otuz ikidedir zaten bu durum. O yüzden bunu alamadık. Cevabımız bir ve iki oldu. yirmi beşe geldik. İkinci Dünya Savaşı sırasında Türkiye'de kamu gücü, güvenliğini sağlamak amacıyla önlemlerinden hangileri alınmıştır diyor. Arkadaşlar ekonomik sıkıntılar aşmak için yeni vergiler konuluyor bu dönemde, biliyorsunuz ki. Varlık vergisi gibi. Tahıl stoklarına el konularak ekmek karnesi uygulamasına gidiliyor. Hava saldırısı tehlikesine karşı tüm illerde karartma uygulamasına gidiliyor bu dönemde. Burada cevabımız E şıkkı oldu. E, İkinci Dünya Savaşı arkadaşlar İsmet İnönü biliyorsunuz ki Cumhurbaşkanıdır. Bu döneme ne diyorduk biz? Milli Şef dönemi. Milli Şef dönemi diyorduk. Bunu da unutmayalım. Bir diğer sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi Arap sosyalizminin yöntemleriyle Arap dünyasında bir yeniden doğuş gerçekleştirmeye çalışan siyasi anlayışa verilen addır demiş. Arkadaşlar bu kavram neydi? Baas'tı. Burada cevabımız B şıkkı oldu. İran Gate olayı neydi? Bu da Irak Savaşı nedeniyle İran'da Hümeyni rejiminin Amerika'dan İsrail aracıyla silah satın alması olayıydı. Perestroika nedir? Bu da Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde Mihail Gorbaçov'un dönüşüm programı içinde ekonomide yeniden yapılanmayı ifade etmekteydi. Asala neydi? Bu da Ermeniler tarafından kurulan terör örgütüydü. E O K nedir? Bu da Kıbrıs Rumlar tarafından Enosis'i gerçekleştirmek amacıyla kurulan terör örgütüydü. Son sorumuza geldik. Soğuk Savaş'ın sona erdiği dönemde Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nden koparak bağımsızlığını kazanan devletler arasında hangisi yer almaz demiş. Litvanya, Estonya, Slovakya, Letonya, Azerbaycan'ı vermiş. Burada cevabımız Slovakya'dır. Slovakya arkadaşlar bin dokuz yüz doksan üçte Çekoslovakya'dan arkadaşlar ayrılarak kurulmuş bir devlettir. Ee, Çekoslovakya'dan ayrılan devletler Çek Cumhuriyeti ve Slovakya. Arkadaşlar cevabımız C şıkkı oldu. Bu sorumuzla birlikte denememizin sonuna geldik. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Hasbelkader kanalımıza abone olmayı arkadaşlar unutmayalım. Instagram sayfamız Furkan Hoca ile Tarih. Telegram grubumuz var biliyorsunuz. Furkan Hoca ile Tarih grubumuz var. Oraya da katılım sağlarsanız arkadaşlar sizler için faydalı olacaktır. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kolay gelsin.